Evet sevgili konuklarım, ekran başındaki değerli izleyicilerim, Ceylan'ın babası Feridun Bey dün telefonla yayınımıza bağlanmıştı. Şu an canlı yayında karşımda. Ceylan babasıyla yine yan yana gelmek istemedi. Seda abla beni inanılmaz irite ediyor ve ben rahatsız oluyorum. Bir travma daha yaşamak istemiyorum dedi. Ceylan'ı dışarı aldık. Feridun Bey burada yanımda. Tekrar hoş geldiniz. Çok üzücü tabii bunları Türkiye'nin duyması ve hepimizin bu konuları buralarda konuşuyor olması tabii ki çok acı. Ama ilk talep tabii ki sizlerden geldi. Eşiniz, evlatlarımız zorla tutuluyor dendiği için üçüncü gündür burada stüdyomuzda bunları konuşuyoruz.
Evet.
Siz dün telefona bağlandığınızda da şiddetle taciz iddialarını reddettiniz ve az önce sizden önce burada kızınız otururken dedi ki babama davam yoktu ama dava açıyorum. Adi dedi, bana ve arkadaşlarımı adilikle suçladığı için yargıya intikal etmiş bir davamız yoktu ama bundan sonra olacak Seda ablacığım dedi. Az önce de siz kızınızı izlediniz.
Bir kısmını izledim, evet. Yetiştim buraya.
Bu sizin yavrunuz, <clears throat> evladınız, sizin çocuğunuz ve size baktığımda Haza beyefendi çok modern bir beyefendisiniz.
Evet. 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 Sağ olun.
Bir kere daha üzüldüm.
Sağ olun.
Görüntünüz, keşke bunları bir baba olarak asla istemezdim ama keşke yaşamasaydınız.
Sağ olun.
Yaşandı, yaşanıyor da.
Evet.
Ne diyorsunuz Feridun Bey? Siz bunları şiddetle reddettiniz ve güldünüz. Gülmeniz beni de şaşırttı.
Ben gülmedim. Tam tersine telefonda ağlamaklı oldum. Belki ses buraya o şekilde intikal etmiş olabilir. Bu gülünecek bir konu değil. Bu kadar acı içindeki bir insanın gülmesi değil, gülmeyi düşünmesi mümkün değil her şeyden önce. Nasıl gülebilirim? Ben çocuğumu yıllardır görmüyorum. Ben çocuğumun hasretiyle yanıyorum. <clears throat> Boğazım tıkanırsa affedersiniz. Kendimi zor tutuyorum. İnsan nasıl gülebilir? Böyle bir konunun gülünecek değil. İğrenç bir suçlama tabii ki. Ben adi dediğimi hatırlayamıyorum. Ağzımdan kaçmış da olabilir ama adi derken bu adi bir suçlamadır demiş olabilirim. Hatırlayamıyorum, affedersiniz ama hiçbir zaman ben kızıma adi diyecek kadar alçalmış bir insan değilim. Ben kızımı çok seviyorum. Kızımın büyük bir tesir altında ve etki altında olduğuna kesinlikle, kesinlikle inanıyorum. Çünkü biliyorsunuz son yıllarda çok büyük teknolojiler var. Özellikle bu teknoloji insan beynine hükmedebiliyor. Bunun birçok örnekleri var. Dün de telefonda söyledim. İşte bir tanesini söyleyeyim. Mum tarikatı gibi bir tarikat bir anda 400 kişiyi zehirleyip öldürüyor. 4000 kişiye kadar bu olaylar oluyor tabii ki.
Allah korusun.
Bunlar <clears throat> Yeraltı faaliyetlerinde gözüken birçok ülke bunu kullanıyor. Bunu Türkiye'de bu bazı arkadaşlar da, insanlar da biliyorsunuz çıktılar, ifade ettiler. Ben bunları kontrol edebilirim ama şimdi bıraktım diye. Bu bir vaka ve gerçek efendim. Benim çocuğum kendine olmadan konuşan bir insan. Ben onu her zaman için her şekilde affederim. Bu konular dikkat edecek olursa her şeyden önce bir defa niçin bütün yollar buraya çıkıyor? Yani bu genç kızlar, pırıl pırıl genç kızlar, benim kızım birçok genç kız. Bir bakıyorsunuz bir erkekle tanışıyor, sonucu buraya çıkıyor. Bir bakıyorsunuz başka bir erkekle tanışıyor, hep bu tarafa çıkıyor. Yani bunda hiç hükümetin, efendim kamuoyunun dikkatini çekmiyor mu bu hadiseler?
Nasıl yani?
Sonra liyakat meselesi var efendim.
Ne demeye getiriyorsunuz Feridun Bey mesela?
Yani ne demeye getiriyorum? Çok açık, benim çocuğum kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Yani şey gibi mi? Hani avcı erkekler var, bu kızları avlayıp öyle gibi mi?
Benim kızımın da bir erkek artık arkadaşı olduğunu tahmin ediyorum. Bir ara çünkü annesinden böyle bir duyum aldım. Kimdir kim değildir araştırmak istedim. Yani olayı anlatmaya kalkarsam ben size çocuğumu...
O araştırdığınız ya da araştırttığınız erkekle mi evli kızınız şu an?
Hayır. Alakası yok. Ben şunu da söyleyeyim size.
Ne çok.
İyi ki açtınız bu konuyu, affedersiniz sözünüzü kesiyorum ama ben çocuğumun evlendiğini yeni duydum demedim. Ben çocuğumu evlendikten sonra benim çok sonra haberim olduğunu söyledim. Yani ben çocuğumun 3 sene önce aşağı yukarı evlendiğini tabii ki biliyorum.
Ama Ceylan da dedi ki Seda ablacığım yalan söylüyor ya da kendi bile hatırlamıyor. Kadir abiyle ben de program yaptım.
Hı hı.
Ondan önceki diyor objektif programlarında, Kadir Çelik'in yaptığı objektif programlarında bu evliliği bildiğini deşifre etmişti benim babam. Nasıl olur da şimdi bilmiyordum der diyor.
Efendim şimdi Kadir Bey'le ben bir tek Kadir Bey'le zaten bir konuya açıklık getireyim. Ceylan'ın kızımın kendisini kaçırdığımı ifade etmiş olduğu ve beni mahkemeye vermiş olduğu bir olay vardı. Bilmiyorum zamanınız var mı anlatacağım ama olayın seyri şöyle.
Dinliyorum.
<clears throat> Ceylan normal çok başarılı bir öğrenci, çok başarılı bir çocuk.
Çok da güzel.
Çok zeki bir çocuk efendim. Sağ olun, teşekkür ederim. Allah hepimizinkini bağışlasın.
Amin.
Bir defa şunu ben hemen söyleyeyim. Yani ben Türkiye'de yaşayan hiçbir ailenin ama hiçbir ailenin hiçbir şekilde çocukları namaz kılıyor diye <clears throat> efendim ne bileyim ben tesettüre girdi diye, yani ben bilmiyorum Ceylan söyledi söylemedi.
Ben de buna inanamadım.
Ben şimdi kabahat de gizlidir, ibadet de gizlidir. Ben 5 vakit namazını kılan bir insanım.
Orucunu tutan bir insanım vesaire vesaire. <clears throat> Böyle bir baba ancak bundan mutluluk duyar.
Ama sizin kızınızın şikayeti bu değildi. O Damla'nın şikayetiydi.
Tabii ki.
Sizin kızınız tamamıyla
Hayır, hayır, hayır. Hayır, benim kızım çok daha önce, onu anlatmak istiyorum. Benim kızım çok daha önce işte hep bana mani olduğunu, yani ibadetine mani olduğumu, dolayısıyla bundan dolayı ben babamdan şikayetçi. Ben şu sizin son programınızda böyle bir saldırıya maruz kaldım. Yani ben babam beni taciz ediyor bu kadar yıldan sonra. Ya Seda Hanım, <clears throat> katiyen bakın Kadir Bey de bilmiyorum, buluşabilirsiniz veyahut da isteyebilirsiniz.
daha önce hiç bu konuşulmadı mı aranızda?
Hiç böyle bir şey söz konusu olmadı.
Peki madem ki Ceylan'ın bu son 2 günde çıktı diyorsunuz, bu taciz davası diyorsunuz.
Evet. Ben şimdi duydum yani, evet.
Daha önce bu husumet niye yaşandı madem taciz davası değildi de? Yani niye bir husumet var aranızda?
Husumet dediğimiz, onu anlatacaktım. Kızım, ben durmadan işte dış seyahatleri yapan bir insanım. Ailemle çok yakınımdır. Çocuğumla fevkalade yakınımdır. Orada bir şey söyledi, çok üzüldüm, yanlış anlaşıldı galiba. İşte benim kızım tek başına Bakırköy'e kadar gidemez. Hayır, o demek değil. Benim kızım bizden zevk aldığı için hep beraber hep Bakırköy'e kadar bile gideriz. Yani bir yürüme mesafedir sonucu itibariyle. Ben çocuğumu diyor ki bugün şu anda duydum maalesef. İngiltere'ye 13 yaşında beni gönderdiler. Ben 13 yaşında niye İngiltere'ye gönderdim çocuğumu? Çünkü kolejde okuyordu. Stajı yapması için, lisanı gecikmesi için.
Onu kötü bir şey olsun diye söylemedi. Doğru, ben de 9 yaşındaydı çocuğum okuluyla Amerika'ya gittiğinde.
Hayır hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum. Lisanını o ilk senesinin sonunda okul hep beraber biliyorsunuz. Genelde bir çocukları alıp okula alıştırmak için yurt dışına İngiltere'ye götürmek istiyorlardı.
Ha.
Ceylan da ben de gitmek istiyorum baba dedi. Çünkü benim oğlum da var. O da aynı şekilde gitti İngiltere'ye.
Evet söyledi Ceylan, bir tane erkek kardeşim, abim var dedi.
Evet, evet, abisi var. O da gitti aynı şekilde okulla. Yani ben Ceylan'ı alıp da tek başına İngiltere'ye hadi git 13 yaşındaki çocuğu Allah aşkına yani siz buradan Ankara'ya göndermezsiniz yani.
Tabii canım, okulla gidiyor çocuklar. Yok yok, biliyorum bunu.
Netice itibariyle hani tek başına yaşa bilmem ne filan böyle şeyler söz konusu olamaz. Ben böyle bir baba...
Peki ilk çocuğunuzu, ilk kaybettiğinizi nerede anladınız Feridun Bey?
Evet. İlk kaybettiğimiz meselesi şöyle oldu. Birçok kız arkadaşlar o evden ayrılmak istiyordu efendim. Yani şöyle işte ben çalışacağım, ben çalışacağım. Benim iş yerimde.
Kaç yaşındaydı o zaman?
Üniversitenin son sınıfındaydı.
Ha, ayrı mı yaşamak istiyordu?
Hatta bir gün hayır çalışmak istiyordu. Yani öğrenmek istiyordu. Öyle bir ayrı yaşayacağım diye bir kaygısı da yoktu. Öyle bir arzusu da yoktu. Bana öyle anlatmış olduğu bir talep de hiçbir zaman söz konusu olmadı. Öyle bir çocuk değil zaten yani her şeyden önce.
Evet.
Benim o gözümün nuru bir çocuğum yani evladım. Öyle bir şey söz verip de yani veremem öyle bir şeye. Sonra da aileye birçok genç kızlar, genç hanımlar bu şimdi dün söz konusu olan hayır Hüma Hanım, ben Damla Hanım'ı tanımıyorum.
Damla. Hüma. Hı.
Başka bir isimle geldi bize. <clears throat> Ondan önce bazı arkadaşlarıyla yine geldi. İşte karşıda bir yerde iş buldum.
Ziyarete mi geliyorlar size? Kızınızı görmeye.
Hayır, ben kızım evimde, ben bırakmadım çocuğumu.
Anladım.
Evet, ama işte biz de beraber çalışsın filan.
Kızınızı görmeye geliyorlar. Evet.
Ben karşıda bu tarafta, ben Avrupa tarafında oturduğumdan dolayı işte iş yeri burada buldum baba filan. Ben de diyordum ki kimdir bu, gideyim bir inceleyeyim bakayım, ondan sonra müsaade ederim sana. Ertesi gün o iş kayboluyor. İşte vazgeçtim, gitmedim. Hangi yere gittiyse ben oraya mutlaka gidip görmek istediğimden dolayı bu iş olmadı. Daha sonra bir gün hanımım dedi ki ya bu çocuk bir hafta hiç olmazsa bu arkadaşlarla beraber yaşamak istiyorlar. Bir olsun yaşasın falan diye bir şey söyledi. Ben de bir haftalığına peki dedim bu hadiseye. Bu olaydan sonra benim çocuğum gittiği yere de ben gittim, baktım, kontrol ettim. Tuhafıma gitti. Çünkü orada yaşayacak olan bu genç hanım kızlar 3 katlı yüzme havuzlu bir triplex villada yaşaması o günkü koşullarla, o parayla imkansız. Peki bu villa kimin? Sorusunu sormak mecburiyetindeyim tabii ki.
Evet, ne dediler?
Benim amcamın Almanya'da bu villayı satın aldı. Peki güzel, amcanın telefon numarasını ver o zaman ben konuşayım. Baban kim, annen kim, nerede oturuyorlar, kimin nesi?
Normal bir baba olarak soracaksın.
Bir baba olaraktan bunu gayri ihtiyari tabii ki soracağım ben.
Evet.
Daha sonra kızım oraya girdi. Ya baba dedi, bana hiç mi itimat etmiyorsun? Şöyledir, böyledir filan. Ya ben çocuğuma tabii ki itimat ederim. Sonsuz itimat ederim. Böyle bir şey söz konusu değil ama bir baba olaraktan da ben takip ederim burayı.
Ama sorarım da yani. Ben de ederim yani çocuğum.
Ben her gece bu eve, buraya kızıma gittim. Annesiyle de beraber. İşte kimi gün çilek götürdüm, kimi gün işte başka bahanelerle müsaade ettim ama bu kadar. Yani devamlı olarak. Cumartesi günü bana gel dediğim zaman Ceylan ortadan kayboldu birden. Bir hafta istedi benden çünkü. Ben çocuğumun peşine koştum. Çok koştum. Her yerde de buldum. Belki ben dövdüm mü onu? Hakaret mi ettim? Efendim saçını mı çektim? Ne bileyim efendim işte şunu mu yaptım, bunu mu yaptım?
Öyle ya Damla annem bana saldırdı ya da ailem saldırdı diyor.
Babacığım yani böyle bir şey mi yaptım ben?
Ceylan bunu söylemiyor.
Biz defalarca beni mahkemeye verdi. Çok çeşitli konulardan. Efendim işte ben tehdit etmişim bilmem kimleri diye verdi.
Ceylan mı verdi?
Tabii bilmem anlatmıştır belki çocuğum. Mahkemede ben şaşırıyorum. Hayatımı tehlikeye atıyorlar işte filan diye.
Yok davam yok dedi.
Hayır, daha önce verdi.
Öncekileri.
Çok verdi. Bunların hepsini de sayın savcılar kontrol ettiler, araştırdılar, çağırdık. Hepimiz de tabii ki ifadelerimizi verdik ve kapattılar.
Feridun Bey çok düzgün bir adamsınız. Evladınız karşısında yani böyle bir şeyle suçlanmış olmak çok yüz kızartıcı da bir şey bu.
Yüz kızartıcı, ölümden daha beter bir şey efendim.
Ne hissettiniz Allah aşkınıza?
Yani böyle bir şey olabilir mi?
Çok beter bir şey.
Ben hiç bugüne kadar böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Ben sözün bittiği yer.
Yani beni Ceylan şu anda gelsin, hakkımı helal ediyorum, vursun daha iyi. Ruh halimi bilmiyorsunuz şu anda. Son derece kötü bir vaziyetteyim yani. Eşim bile son derece zor. Biz bunlara layık insanlar değiliz.
Ben çocuğuma hiç böyle bir şey yapamam. Hiçbir baba yapamaz.
Yapamaz ya. Ama yapanlar var.
Olay bu.
Şu tenzih ediyorum. Ya çok özür dilerim.
Efendim şimdi bunlar <clears throat> dünyada böyle şeyler okuyoruz tabii ki. O aslında oluyor. Ama bu olan şeylerin içinde bunlar sapık insanlar. Yani beni alırlar, doktorlara götürürler. Efendim en basitinden A'dan Z'ye kontrol ettirirler. Benim çocuğumu da götürüp kontrol etsinler. Psikologlar.
Ay ne acı bir şey ya.
Yani şimdi böyle bir hadise söz konusu olamaz. Mümkün değil, olamaz yani. Annesi kanser hastası bu kızın. Beni komşularımdan, mahallemden, işlerimden, ne bileyim Türkiye'nin her yerinden sorabilirsin. Ben çok tanınan bir insan değilim ama iş icabı tanıyan arkadaşlarım, aile dostlarım. Ben kimseye bir kötülüğüm bugüne kadar dokunmadı. Dokunmaz yani. Benim de Allah korkum var içimde. Dediğim gibi böyle bir şeyler söz konusu değil. Çok çok üzüldüm. Hayatımda bir Kadir Bey'in ilk zamanlar çıktım. Bu konuyu siz bize yardım ettiğiniz için buraya çıktım. Sizi ikna etmek için değil. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her genç kızın başına bunlar, evet.
Ben ikna olsam ne olur? Demin seyircilerime de söyledim. Ben sadece dinleyebilirim.
Evet efendim. Ben
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Yani Ceylan da burada ağladı. Siz de ağlıyorsunuz. Benim içim, benim burnumun direği sızladı.
yok.
İçim ağlıyor.
Yani
Yani ben dün de size telefonla bağlandığınızda Feridun Bey dedim ki ben çok kötü şartlarda yetiştim. Benim babam alkolik bir adamdı ama hiçbir zaman da böyle suçlayamadım.
efendim o başka konu. Alkol almak başka konu. Bir evlat bu.
Bu nasıl bir evlat? Nasıl suçlar?
Evlada siz yani bakın bu olay tamamıyla teşkilatlandırılmış bu insanların samimiyetime lütfen inanın.
Nasıl olur? Beni ne olur bu konuda?
Beyni yıkanmış çocuklar. Bunların hiçbir tanesi kendisinde değil. Bakın biz Ceylan beni kaçırdı diye söylüyor işte başıma tabanca dayadı. Ya ben niye tabanca dayayayım? Yani tesadüfen o gün eve geldim. Çocuğumu gördüm. Yıllar sonra çocuğumu, evladımı gördüm. Yanında bir hanım kız var. Ondan sonra <clears throat> pasaportumu almaya geldim daha açıkçası. Yurt dışına çıkmam icap ediyordu. Ertesi gün unutmuşum. Çok büyük bir tesadüf. Çünkü Ceylan daha önceleri annesiyle telefon ediyor. <clears throat> Ben işte salı günü geleceğim. Salı bilmem çarşamba geleceğim. Hiçbir zaman gelmiyor ama şöyle geliyor. Yani çarşamba gelmiyor da bir pazartesi günü tekrar geliyor. Salı günü geleceğim diyor, cuma günü geliyor filan gibisine şeyler oluşuyor. Ben de bu konuda eve gittiğimde bir baktım gayri ihtiyari çocuğu gördüm. Hanım kızı da gördüm. Niye sık gelmiyorsun diye bizim evimizin hemen yan tarafında mutfağımız. Gel kız çocuğum dedim, şurada 2 dakika konuşalım. Birdenbire o kızcağız parladı.
Hangisi?
Kızınızın yanında gelen.
Gelen Tülin Hanım diye bir kızdı, ismini yanlış hatırlamıyorsam.
Ha. Ne diye parladı? Ne çocuğunuza?
Efendim hayır burada kalacak, oturacak, burada konuşacaksınız diye. Şimdi bunların yanında, çocuğum yanında, benim çocuğum evime tek gelemiyor. Buraya tek gelemiyor.
Sizin acaba baş başa konuşmamız lazım demekte kastınız o muydu?
Evet tabii ki yani başka ne olabilir Allah aşkına yani?
Yani bunlar olmasın.
Allah aşkına ne olabilir başka?
Onu da ama onu ben özellikle sor.
Baş başa dediğim konu şu efendim. Bak onu anlatmaya çalışıyorum. Baba beni dedi dışarı çıkart dedik. Ay çıkart buradan dedi. Bu yaştaki bir insan koskoca bir kızı böyle ne karga tulumba çıkartma imkanınız var mı efendim?
Olur mu ya?
Ben 5. kattan asansörle indik aşağıya. Dedim ki Kavaklı Park diye bir yer var bizim caminin orada. Oraya peki gidelim. Yok baba biraz daha gidelim filan. İş çığırından çıkardılar. Yok Ceylan kaçırıldı diye haberler. Yok tabanca çekildi diye haberler. Yok bilmem ne. Efendim biz oradan bindik. Baba dedi beni Bursa'ya götür dedi. Peki kızım dedim. Bursa'ya götüreyim seni çocuğum. Bindik.
Niye Bursa'ya gitmek istiyor?
Öyle istedi. Bindik. Bakın bir sıcak bir gün.
Hanımınız yanınızda mı? Eşiniz?
Tabii tabii yanımda.
Ha, üçünüz.
Tabii biz buradan bindik arabaya. Yola çıktık. Köprüyü geçiyoruz. Köprüde biliyorsunuz polisler, herkes, camlar, pencereler açık. Kaçırılan bir kız orada dese ki imdat dese 500 kişi beni bir damla suda boğar.
Tabii.
Çıktık oradan kıyıdan yavaş yavaş gitmek suretiyle Pendik'e geldik. Pendik'te gemiye bineceğiz. Biliyorsunuz orada da arabalar aranıyor. Arkası tüp var vesaire görevliler.
Doğru, doğru, doğru.
Biz gemiye bindik. Gemide Ceylan'la dışarı çıktık. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Yani suyun ortasındayım ben, geminin içindeyim ben yani. Kaptanına filan boş verin kaptanı filan. Ya beni şöyle yapıyorlar dese gene 500 kişi beni tutar.
Niye peki bunlar halüsinasyon mu görüyor bu kız?
Ha bana neler söyledi. Bakın ben Sayın Savcı'ya da bunu konuşmuştum zaten. Söyledim onu da. Baba sen beni Pendik'e götürdüğünde öldüreceğini söylüyorlardı. Biliyor musun dedi. Pendik'e geldik. Çocuğum ben sana bir şey yaptım mı evladım?
Peki niye sizin onu öldüreceğinizi düşünüyor?
Hanımefendi burada çok önemli bir olay var. Şimdi şunu söyleyeceğim size. Biz yavaş yavaş İstanbul'dan çocuğumla uzaklaştıkça benim çocuğum normal hale gelmeye başladı.
Ha, mikrofonunuza dokunmayın.
Pardon, affedersiniz.
Burada mı ne oluyorsa oluyor, İstanbul'da mı oluyor?
Bilmiyorum. Biz buradan çıktık, şeye geldik, Balıkesir'e geldik. Benim bacanağım var. Ceylan dedi ki baba Antalya'ya gidelim. Peki çocuğum. Gecenin saat yanılmıyorsam işte 12'ye falan gelmişti tahmin ediyorum. Yavaş yavaş gidiyoruz. Atladığım yerler olabilir. Epey zaman geçti, affedersiniz. Ve bacanağımın evine gittik. Ertesi gün hep beraber yattık, kalktık. Hatta bir arkadaşı vardı. Efendim oradan çıktık. Ertesi gün restorana gittik. Ayvalık'ta oturduk, yemekler yedik kıyıda. Polisler yanımızda, şöyle araba burada duruyor.
Hiçbir şey yok diyorsunuz.
Hatta bana takıldı, çok güzel bir laf söyledi. Ya baba dedi, şimdi dedi böyle böyle şeyler oluyor dedi. Bak dedi hem polislerin yanında geziyoruz hem de dedi beni kaçırıyorsun filan gibi laflar dolaşıyor dedi. Çünkü telefon ediyorlar Ceylan telefonuna, cep telefonuna.
Ne diyorlar?
İşte sen kaçırıldın mı, şurada mısın, neredesin filan falan bunlar konuşuluyor. Ceylan'ın telefonunda bunlar. Ben ne onun telefonunu gasp ettim, ne çocuğuma işkence ettim, o kadar yol gittim vesaire. Çıktık üstüme başıma dedi başka bir şeyler alalım, şu elbiselerden kurtulalım. Gittik şeylere, mağazalardan alışveriş yaptık. Bunları savcılığa hatta o zaman verdim bunları.
Yani şey mi demek istiyorsunuz? Aslında çocuğum biraz baş başa kaldığımızda bize dönüyor, bizi istiyor.
Tabii çocukta bir dengesizlik var.
Ama baskı mı var diyorsunuz?
Tabii bir dengesizlik var.
Peki Feridun Bey bir şey söyleyeceğim. Şimdi ekran başı da izliyor.
Buyurun efendim.
Siz de izlediniz.
Buyurun. Tabii ki.
Kızınızı da dinlediniz.
Tabii ki.
Sizi de dinliyorum.
Buyurun efendim.
Benim yerimde olsanız ne düşünürdünüz? Ne yapardınız? Yani şurada yanakları titreyen, sesi titreyen bir kız ve arkadan babası geldi. Siz de izliyorsunuz. Siz de benim gibi arada kaldınız değil mi? Kime inandınız? Babaya inanıyorsunuz. Peki nesi neye inandırıyor sizi babanın?
Efendim, pardon.
Onu birazdan soracağım size. Vaktim azalıyor. Feridun Bey'in daha çok söz hakkı olması için zamanı ona harcamak istiyorum.
Sağ olun.
Peki niye siz polise gitmediniz? Polisler yanı başınızda.
Hiç aklımıza gelmedi ki efendim.
Madem ki çocuğunuza telefonlar geliyor Feridun Bey.
Hayır, hayır bakın.
Hadi bu kız korkuyor. Siz niye gitmediniz efendim?
Tabii, tabii, tabii. Hayır. Biz <clears throat> çocuğumun böyle bir şekilde kaçırılması diye bir şey söz konusu değil ki. Ben evladımı kaçıracaktım. Kaçırayım ki gideyim polise vallahi billahi ben kaçırmadım diyeyim. Ne diyeyim, dememem lazım.
Hayır hayır. Siz niye gitmediniz çocuğumun üstünde baskı var diye polise? Madem ki böyle bir şey.
Ben mi? Biz gittik efendim.
Mesela diyorsunuz ki telefonlar geliyor çocuğuma.
Biz İstanbul valisi efendim bundan önceki valimiz beyefendiyle bütün konuşmaları yaptık, anlattık. Bize söylenen hadise şu. Efendim 18 yaşını bitirdiği için biz bir şey yapamayız.
Bir şey daha var. Evet, çocuğum dediğinizde 30 yaşında.
Nasıl olur gitmem yani? Şimdi 30 yaşında. <laughs> O zamanki mezun olduğundaki tarihi düşünün Allah aşkına. Yani şu andaki 30 yaşında diyorsunuz.
Ve o zamandan bu zamana böyle mi sürüyor bu iş?
Dün olmadı bu olay. Elbette böyle sürüyor. Vali Bey bize ve diğer polis arkadaşlar hepsi bana bunları söylüyorlar. Ben de o gün size bir şey söyledim.
Şimdi <clears throat> Feridun Bey, şimdi özür dilerim lafınızı siz de unutmayın da ben de unutmadan bunları da sormak istiyorum.
Bakın. Buyurun.
Şimdi Ceylan'la Damla yan yana oturdular.
Evet.
Damla'ya ailemle Seda ablacığım ailem bana şiddet kullanmasa ben ailemle niye görüşmeyeyim ki dediğimde Ceylan dedi ki ben asla kabul etmiyorum ne annemi ne babamı. Benim için onlar ben hatta anne baba demek istemiyorum, iğreniyorum onların Unuttuklarımı bana hatırlatın, öyle dedi değil mi? İğreniyorum dedi. Çünkü bu yaşadıklarımdan annemin de babamın tacizlerinden haberi vardı. Ben bunu başka yerlere söyleyemedim. Şimdi çocuğu da dinlerken diyorum ki Allah Allah, ben de tamam bizim babam bizi dövüyor. Bunu söyleyemiyor insan dışarıda. Babam beni dövüyor diyemiyorsun. O çocukluk aklı, ne bileyim o genç kızlık, utanıyorsun. Bak babasından dayak yiyor. Bu güzel değil, bunları deşifre edemiyor insan. Tabii bu taciz çok başka bir şey. Ki annemle paylaştım dedi. Ama mesela Damla'dan daha katı duruyor Ceylan. Dedi ki asla yan yana gelmek istemiyorum dedi.
Evet, maalesef.
Peki şimdi bu kadar dinden, kitaptan, namazdan bahseden bir kıza ben de özellikle dedim ki bak Ceylancığım böyle bir iftira atmazsın değil mi dedim babana.
Yani çok üzücü bir olay.
Çünkü din, kitap, Allah, Allah korkusu, vicdan, bu senin özbeöz baban. Gözlerime bakarak hayır Seda ablacığım, lafının arkasındayım dedi.
<laughs> Maalesef.
Benim yerime kendinizi koyar mısınız?
Maalesef. Tabii ki siz çok, çok haklısınız bu <clears throat> konuda. Bizi dinlediğiniz için de bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Ben buraya Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tüm anneleri, babaları ikaz etmek için geliyorum.
Nedir efendim o ikaz?
Tüm genç kızlarımızı ikaz etmek geliyorum. Siz dün konuşurken annenizle babanızla samimi olun, her şeyinizi anlatın ve dolayısıyla da sakın korkmadan bunu söyleyin ki çare tükenmeden hemen müdahale edilsin.
Dedim, doğru. Evet. Kesinlikle hemfikirim.
Çok doğru. Ben çocuğumun her zaman arkasındayım. Buradan sizin yanınızda bir daha söylüyorum. Benim çocuğumun başına bir kötülük geldi. Bu kötülükten dolayı kendisi bu işten kurtulamıyor, suçlu addediliyor ve bu tuzağın içine düştü. Genç kızlarımız uyanık olsun, düşmesinler ama biz anne baba olaraktan. Ne olurlarsa olsunlar, gönlüm, kapım, bütün her şeyimle sonuna kadar açık. Ne zaman isterse bir telefon etsin, ben iki dünyayı birbirine getirir gene gider alırım onu. Yeter ki bana bunu desin.
Tacizle suçlanmış olmanıza rağmen
Ne olursa olsun hiç fark etmez. <clears throat> Benim çocuğum beni suçlamıyor şu anda, kendinde değil. Seda Hanım, bütün nüans burada. Benim çocuğum hiçbir şekilde beni suçlamıyor. Sade bir duruma gelsin, normalleşsin. Bakın bir Ceylan'ı o zaman görün siz. Yani benim evladım o kadar iyi, melek gibi bir çocuk ki.
normalleşsin derken Ceylan ben yayına hazırlanırken yanımdaydı. Ceylan da Damla da son derece ikisinde. Ben de mesela Allah Allah bir şey mi var bu çocuklara, neden hani böyle bir şey, bir etkinin altındalar mı diye düşündüm ama programa hazırlanırken de yanımdalardı.
Tabii.
İkisi de inanılmaz saygılı, ikisi de düzgün, yüzlerinden kan fışkıran kızlar.
Evet.
Yani yemin ederim aranızda kaldım, anlayamadım. İkisi de kızların ikisi de odamdaydı.
Anlamak çok zor.
<clears throat> Yani beni ziyarete geldiler ve ellerinde çiçekleriyle geldiler kızlar. Gayet düzgün ve herhangi bir uyuşturulmuş halleri yoktu.
Hayır.
Feridun Bey, yemin ederim size.
Hayır yok.
Yani ben yayından önce konuşmam biliyorsunuz.
Ama
Siz de farkındasınız. Öyle bir halleri var mıydı? Yoktu bakın he. Kızların. Allah Allah. Nasıl bir halleri vardı?
Tehditvari. Tehdit. Siz ne diyorsunuz? Evet. <clears throat>
Şimdi mesela örneğin büyük bir yani sanatçının falan bir kızı kaçırılsa anlarım yani iki otobüs jandarma falan herkes gider de.
Yakın tut. Ha.
Mesela bu kız normal bir kız yani bir evin ailesi, ailenin kızı. Nasıl oluyor da böyle yerini nasıl tespit ediyorlar da hemen iki otobüs jandarma gidiyor böyle yani hangi Türkiye'de kaçırma olayı mesela yüzlerce kız kaçırılıyor. Ama hangisine iki otobüs jandarma gitmiş? Mesela normal bir aile.
Ha, o sen jandarma olayını söylüyorsun. Hemen babaya soralım onu. Nasıl gelişti o olay?
Ceylan işte biz benim rahmetli oldu şimdi bacanağımın bir yazlığı vardı. Oraya gidelim dedi. Peki dedik, oraya gittik. Ceylan da istedi. İşte piknik yapalım.
Peki ben yayını bitirmek durumundayım değil mi ya? Zaten yarım saatte taştık açtık gittik bir şey olduk. Ana habere doğru gidiyordum. Ama ben beyefendiyle sohbetimi devam ettireceğim. Yayını kesiyorum. Yarın izlettireceğim size.